Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Premium Server oynuyoruz. Yanımda kimsecikler yok. Arkadaşlar, Taha'yla, yani Taha Gaming'le Premium Server TL Up çekmemi istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, Unturned veya bildiğiniz oyunları oynamamı istiyorsanız bunu yorumlara yazarak belirtebilirsiniz. Arkadaşlar, daha çok Minecraft, Death Run istiyorsanız like ve yorum atarak veya abone olarak bunu sağlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bugün sizlerle Taha Gaming benim kuzenim mi ne olduğunu anlatacağım size. Her şeyi anlatacağım. Arkadaşlar, şimdi başlayalım. Taha Gaming aslında biz onunla kuzeniz. Ama yani arkadaş olarak mı? Arkadaş olarak değil, kuzeniz. İşte kuzeniz. Biz onunla videolar çekeceğiz yakında. O da diyor zaten yayında diyor size. Canlı yayın çekiyor biliyorsunuz. Herkes biliyor. Allah konuştu. Arkadaşlar, kötü oynadığım için Death Run'u çok özür dilerim çünkü Death Run'u daha yeni başlıyorum. Oynayabildiğim kadar oynayacağım. Taha ile işte diyeceklerim bu kadar. Taha ile videolar yakında gelecek. Zaten hepiniz Taha Gaming'i tanıyorsunuz. Tanımıyorsanız da Taha Gaming HD'nin linkini vereceğim. Açıklama kısmından bulabilirsiniz. Bu kadar işte. Daha söyleyecek bir şeyim yok. 3 eli 2 el daha oynayıp bitireceğim. Şöyle hoppa. Lan bug var bayağı. Sıkıntı. Hop. Allah bitti. Vallahi bitti. Yapımcı mı? Aynen. Aa, bitti. Game over.
Arkadaşlar dediğim gibi Taha Gaming de benle birlikte çekecek. Yani gelmiyor gelmiyor demeyin. Az tabii ki de gelecek. Hepsi sizin için. Hepinizi çok seviyoruz. <clears throat> Arkadaşlar bazıları velet diyor bana. Öyle olabilir ama sizin için video çekiyorum. Sizin için emek harcıyorum. Bu kadar. Sizin için emek harcıyorum ben. Yapıyorum bu videoları. Lütfen yorumlarda yok sen böyle iş yapanı lütfen demeyin. Sizin için yapıyorum hepsini. Şimdi ikinci elde geçtik. Üçüncü elde bırakacağım. Adam yabancı konuşuyor lan. Arapça mı? Arapça herhalde. Arkadaşlar Taha Gaming'in de yayınlarını izlemeyi lütfen unutmayın. Onun yayınları da bizim yani premium çekilişi çekiyor, yapıyor. Premium istiyorsanız hemen canlı yayına katılıp premium çekilişi den çıkabilirsiniz. Yani ortak kanal sayılırız Taha'yla. Aha başladı. Bakalım oyuncu mu olacağız, ne olacağız. Bu arada <clears throat> arkadaşlar çok kötü. Arkadaşlar yakında Unturned gelecek. Sabredin. Az kaldı Unturned'in gelmesine. Benim vereceğim <clears throat> servere gelip benimle oynayabilirsiniz. Tabii benimle oynamak istiyorsanız. Unturned'i çektikten sonra vereceğim şeyi, serverin ismini bulup benimle oynayabilirsiniz. Serverde mevcutum. Her zaman mevcut olacağım.
Tamam. Oyna.
Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim.
Konuşalım.
Kardeşimin sesi.
Yani Allah belanı ya, öf. Kullanmayacağım. Yeneceğim ya, öf. Lanet olsun. Lanet olsun. <laughs> Uç. Allah belanı. Niye uçmuyor lan bu? Bekle, bir daha deneyeceğim. Hop. Ah. What the fuck? Arkadaşlar işte bu kadar. Her neyse, 2 el 3 el oynayacağım dedim ama 2 el oynadım. Evet arkadaşlar. Videoma like ve yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi Taha'yla TLA videolarını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum, çok seviyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Bye bye.